Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Celaleyn tefsirinde Maide suresinin 10. ayeti kerimesine gelmişiz. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. Ayetlerimizi inkar eden ve yalanlayanlar var ya, ulaike işte onlar ashabul cehim, cehennem ashabıdır. 11. ayeti kerime. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, uzkuru ni'metallahi, Allah'ın aleykum üzerinizdeki nimetini hatırlayın. İz hani hemme kavmun, bir topluluk yeltenmişti. Bu hemme kastetmişti, niyet etmişti. Kimdir onlar diyor. Hum Kureyşun. Onlar Kureyş'tir. En yebsutu, uzatmaya yeltenmişti. En yemuddu yani uzatmaya, ileykum size, eydiyehum ellerini uzatmaya. Niçin? Liyeftiku bikum, yani size ansızın saldırmaları için. Fekeffe eydiyehum ankum, ve Allahu Teala ne yaptı? Fekeffe men etti, eydiyehum onların ellerini, ankum sizden, ve asamakum yani sizi korudu, mimma eradu bikum yani size yapmak istedikleri şeyden sizi korudu. Vettekullah, Allah'tan sakının, ve alallahi ve yalnız Allah'a fel yetevekkeli tevekkül etsinler, el müminun müminler. Evet, yalnız ona tevekkül etsinler. Ve lekad ehazallahu mithâka beni İsrail. Evet, muhakkak ki Allah ehaze aldı. Mithâka nedir? Sağlam söz demek. Sağlam sözünü. Kimden? Beni İsrail, İsrail oğullarından. Bima yuzkeru ba'd. Evet, bima yuzkeru ba'd, bundan sonra zikredecek, yani söylenecek olana dair. Ve ba'asna ve gönderdik. Evet, ve ba'asna fihi bu ifadede iltifatun, iltifat vardır. Anil gaybeti yani gayip kalıbından mütekellim kalıbına na diye bakın. Ve burada ehaze gayip idi. Burada ba'asna diye mütekellim geldi. Evet, gönderdik. Yani ekamna. Ekamna tayin ettik, belirledik.
Minhum onlardan İthney aşara nakiben 12 tane nakib. Nakib temsilci, reis demek. Min kulli sebtin nakibun. Her soydan, her boydan bir nakib, bir reis, bir temsilci. Yekunu kefilen ala kavmihi. Ne yapıyordu? Kavmi üzerine kefilen, kefil oluyordu. Bil vefai bil ahdi. Yani ahde vefa ile tevthikaten aleyhim. Onlar aleyhine bir belgelendirme olarak. Ve kâle dedi ki lehum onlara Allahu Allah dedi ki inni ma'akum ben sizinle beraberim şüphesiz bil avni yani yardım ile ve nusrati yani destek ile lein buradaki lam diyor lamu kasemdir. Ekamtumus salate eğer namazı dosdoğru kılarsanız ve ateytumuz zekate ve zekatı verirseniz ve amentum bi rusuli rasullerime iman eder ve azzertumuhum ve onlara yardım ederseniz yani nasartumuhum buradaki azzertumu nasartumu manasında ve ekraltumullâhe kardan hasenen ve Allah'a da güzel bir borç verirseniz yani bil infakı fi sebilihi onun yolunda infak ile infak ederek. Le ukeffiranne muhakkak ki o zaman örterim ankum sizin seyyiatikum kötülüklerinizi, günahlarınızı ve le udhilennekum ve kesinlikle ne yaparım sizi katarım cennatin tecri min tahtihel enhar. Evet, altlarından ırmaklar akan cennetlere. Femen kefere ba'de zalik kim de bundan sonra bu anlaşmadan sonra ne yaparsa yani ba'de zalik bundan sonra ba'del misak evet bu anlaşmadan sonra inkar ederse minkum içinizden fekad zalle sevâ'es sebil o dosdoğru yoldan ne yapmıştır? Şaşmıştır. Yani ehta'a tarikal hakkı hak yolu şaşırmıştır. Vessevâ'u fil asli buradaki dosdoğru kelimesinin aslı el vasatu orta yoldur. Ancak ne yaptılar? Fe nekadu bozdular. El mithâke anlaşmayı bozdular.
Ve 13. ayeti kerime Kâle Teala, evet, Allahu Teala buyurdu ki, evet, Kâle Teala febima nakzihim, bozmaları sebebiyle, evet, febima nakzihim, buradaki ma zaidedir diyor, ziyade gelmiştir. Neyi bozmaları sebebiyle? Mithakahum, evet, sağlam verdikleri sözü, le'annahum, onları lanetledik. Yani eb'adnahum, onları uzaklaştırdık. An rahmetina, rahmetimizden. Ve cealna kulubehum kasiyeten, ve kalplerini kasiye, yani kas katı kıldık. La telinu li kabulil iman. İmanı kabul etmek için ne olmaz? Yumuşamaz. Yuharrifunel kelime. Onlar kelimeleri tahrif ederler. Ellezî fit tevrati, Tevrat'ta olan min na'ati Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve gayrihi. Yani onun işte Peygamber Efendimizin sıfatlarına dair veya başka kelimeleri tahrif ederler, oynatırlar. An mevâzi'ihi, yerlerinden oynatırlar. Elleti vada'ahullahu aleyha. Yani Allahu Teala'nın işte yerine koyduğu o mekanlarından oynatırlar. Ey yani yubeddilunehu, onu değiştirirler. Ve nesu, ve onlar ne yaptılar? Unuttular. Yani tereku, terk ettiler. Hazzan, hazzan bir payı, yani nasiben, bir nasibi, mimma zukkiru, hatırlatıldıkları şeyden bir nasibi, yani ey umiru, emredildikleri, bihi, onunla, o şeyle emredilmişlerdi ama oradan payları unuttular. Fit Tevrati, Tevrat'taki min ittibai Muhammed, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olma, ona uymaya dair. Ve la tezalu, evet, ve la tezalu, bu Peygamber Efendimiz bakın hitabun lin nebi sallallahu aleyhi ve selleme hitaptır. Tattali'u, sen daima olacaksın ne? Tattali'u, bu muttali olmak, yani göreceksin, tezharu, fark edeceksin, ala hainetin, yani onlardan bir hainliğe, ey hıyanetin minhum, onlardan bir hıyanete ne yapacaksın? Şahit olacaksın, göreceksin. Bi nakdil ahdi ve gayrihi, Yani işte o ahdi bozma ve başka şeylerle. İlla kalilen minhum, ancak onlardan az bir kısmı hariç, mimmen esleme, Müslüman olanlardan. Fe'afu anhum, o halde onları affet. Vasfah, ve buradaki vasfah yani umursama, görmezlikten gel. İnnallâhe yuhibbul muhsinin. Muhakkak ki Allah iyilik edenleri, ihsan edenleri sever. Ve hâzâ mensuhun, bu ayet diyor nesh edilmiştir. Bi ayeti seyfi, yani seyf ayetiyle, kılıç ayetiyle diyor. Evet, burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.